Herkese selamlar. Blast ağında Nomis gibi bir protokolümüz var. BlastScore. Ben şimdi geldim. Free Test E T tokenlarımı aldım. Ağımız ise Blast Sepolia ağı. Hemen geliyorum, N F T'mi mintliyorum. Bildiğiniz gibi burada B X P biriktiriyoruz. Bu B X P'ler de belki ileride bir token'a dönüşür. Burada birkaç quest de varmış. Onlara da bakacağım. Gördüğünüz gibi aslında follow, retweet, sonrasında test ağında mono token tut gibi farklı farklı questler var. Tornado Blast var mesela. Bakın, Telegram'a katıl, N F T kazan. Bu tür bu tür görevler var. Burada da leaderboard'u görüyorsunuz. İsteyen arkadaşlar kendi kararıyla kasabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararınızla bu projede takılabilirsiniz. Blast Penguins'te e, Blast ağının ilk N F T serisi olacak sanırım. Ben whitelist aldım. Yani Blast ağında da bu tür ürünler çıkmaya başladı ama dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü Blast ağını biliyorsunuz ki e, ağın tokenlarının yüzde ellisi bu ürünlere gidecek. Yani burada shit ürünler çok fazla çıkacaktır. Ona göre kendi risk eşiğinizi belirleyip Blast ağında takılabilirsiniz.